Selamlar, ben Semih. Bazen aklıma çok güzel video fikirleri geliyor arkadaşlar ama nasıl pratiğe dökeceğimi hesaplayamıyorum. Bu fikir de onlardan birisiydi ama çözmeyi başardım. Yapay zekaya öyle bir komut vereceğiz ki önce Enderlik söyleyecek, sonra İksir söyleyecek. Mesela şampiyon 4 dediğinde tam öyle bir kart alacağız ve kendi yapacağımız bu destelerle mücadele fırlamaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Burada merak eden arkadaşlar durdurup bakabilir komuta ama genel olarak şöyle öğrettim. Hani efsanevi falan diye sınıflar var, sonra iksir diye bir şey var. Bunları harmanla dedim, başlayalım dediğim anda evet şu anda ilki geliyor. Bekliyoruz. Gerçi aşağı kaydırmam mı lazım? Evet öyleymiş. Ender 6, Destansı 4, sıradan 3, efsanevi 5, şampiyon 3, efsanevi 6, sıradan 2 ve Ender 4. Tamamen bunlarla deste oluşturmaya çalışacağım. Bayağı düşüneceğim ben. Bu video boyunca bizi en çok zorlayan şey şu olacak arkadaşlar. Mesela bana efsanevi 6 demiş. Kıvılcım dışında efsanevi 6 yok. Sonra şampiyon 3 dedi. Küçük Prens dışında şampiyon 3 yok. Onun dışında desteği böyle yaptım. Umarım da kazandıracak. Çok garip gözüktüğünün farkındayım. Hadi bakalım başlayalım. Neyse ki başlangıç elimizde oklar var. Ve toplayıcımızı çevirmemiz iyi oldu ama ben köprüden prenses basacağını düşünüyorum. Çünkü Logbait oyuncusu klasik, şaşırmıyoruz. Hayret. Normalde basarlar köprüden, neyse. Bu arada efsanevi 5 dediğinde hani Goblin makinesi dışında ne vardı? Mezarlık var efsanevi 5. Bir de koç binici var. O yüzden Goblin makineyi tercih ettim. Bir de seviyorum ben bu kartı. Evet artık toplayıcımızı atabiliriz. Ortaya attım çünkü roket bastığında kulemize vurmamış olacak. Galiba roket basmayıp saldırmayı deneyecek. Evet. Özelliği bastık. Keşke biraz daha geç bassaydık. Fıçı da temizlerdik. İyi var ya, fıçı düşündüğümden baya baya az vurdu. Bak ben bunu sustururum. Eminim ki emoji kapattığımızda da şu anda emoji atmaya devam ediyor. Aha Guardian 1, 2 vurdu, 3 vurdu. Prenses bekliyorum. İşte bu. <laughs> Hiç şaşmaz. Klasik logbait yani. Gerçi ben olsam ben de basardım bu arada. Şimdi dartı savunurken hem defans hem atak yapacağız. Birinci atacağız. Bu yüzden de inanılmaz kâra geçiyoruz. Gayet güzel. Şimdi muhtemelen fıçı basabilir. Küçük Prens artı özelliği yapacağım. Evet. Bu sefer bekliyorum geçenkinden tecrübe. Bastım özelliği. Tersi görmezden geliyorum çünkü toplayıcı atacağız. Şu an var ya toplayıcı bolluğundayız yani. İksir bolluğunda, ziyafetindeyiz yani. Ve şunu öğrenmiş olduk. Karşıda dart varsa genelde, genelde diyorum, roket olmuyor. Bu yüzden de kıvılcımla rahatça arkadan çıkabiliriz. Bak Guardian yine bir tane vurdu. Hiç beklemediğim kart sayesinde şu anda bu kadar vurduk. Haydi bakalım Kıvılcım. İki toplayıcımız var ama bazen yani ne kadar ziyafette olursan ol vuramıyorsun. En tank kartımız Goblin makinesi.
Güzel bir atak kurmamız lazım. Okları döndürdüm. Şöyle Tesla'yı da vurduk. Tesla yıkılsın da binici atmak istiyorum. Ama yıkamayacağız. O yüzden toplayıcı attım. Kıvılcım bir tehdit rakip için. 3 iksir daha yedi. Şöyle çarpma. Vur kuleye. Oo, <laughs> biz daha ne yapalım? Orada bir an prensesle beraber kuleyi de vuracak zannettim. Desteği döndürüyoruz. Makineyle savunalım. Şimdi arkasına kıvılcım da basacağım çünkü en güzel kombomuz bu destemizdeki. Ne yapalım yani, yapay zeka bunları söyledi. Üçüncü toplayıcı atacağım. Dart bekliyorum, evrimi çarpmam hazır. Süper. Konumuna kadar bildik. Tamam. 3 toplayıcım var da <laughs> bir işe yaramıyor işte, o sıkıntı maalesef. Küçük prens bırakıp 3 kart döngümüzü açalım. Önüne goblin makinesi. Aha. Tesla'sı yıkıldı, gördünüz mü? Tamam, o zaman binici atılır. Makinenin arkasına sakladım. Adam Tesla'yı şu an döndürüyor mu? Bir kart daha atması lazım döndürmek için. Döndürdü. Kıvılcımın önüne tank. Aha, binici vuruyor. Neden? Acaba ikinci biniciyi döndürdüğümüzü mü fark etti? Ya çok zeki <laughs> ya da çok kötü. Hani ikisinden biri. Şöyle çarpma atalım. Goblin makinesine dönsün. Ben bir daha toplayıcı atıyorum. <laughs> 4 toplayıcımız var. Artık dalga geçiyoruz. Ama gerideyiz her şeye rağmen. Çok garip bir şey. Artık düzgün bir atak yapmamız lazım. Bu böyle olmaz. Hemen binici attım çünkü iksir bolluğunda olduğumuz için bizim daha hızlı desteği döndürmemiz lazım şu an, artık yeter. Makinenin arkasına kıvılcım atacağım tekrar. Önden küçük prens. Arkadaşlar bir tane eğitimci kampında eğitimci var ya, Cheddar diye. Ne yapıyor? Sonsuz iksir olduğu için onun köprüden her şeyi basıyor. Aynısını rakibe yapacağım. Evet, daha önce bir eğitimciden <laughs> ders alacağım aklıma gelmezdi. Aa, binici vuruyor. 2 3 süper. Tekrar kıvılcım. Ben saldırıyorum ki rakip saldıramasın diye. Şöyle evrimi çarpma. Yoksa Dart öldürecekti kıvılcımı. Oklar. Hasar yemiyoruz asla. Ne kadar atabiliyorsam binici atıyorum şu anda. Tekrar biniciyi döndürmeye çalışıyorum. Tekrar geldi binici. Galiba kaybedeceğiz. Gerçi adamın büyük büyüsü yoktu. Eğer hasar yemezsek bir şekilde kazanma ihtimalimiz var. Hadi.
Oy, harbi çok yakın maçtı. Umarım bundan daha kötü bir deste gelmez. Biraz daha böyle ince detaylarla beraber daha iyi yaptım şu an komutu. Haydi bakalım. Ne geliyor, ne geliyor? Bu sefer biraz daha fazla düşündü. Şampiyon 6, yani Boss Haydut'tan bahsediyor. Efsanevi 3, sıradan 5, destansı 6, Ender 2, Ender 2 güzel, sıradan 4, Efsanevi 4, destansı 7. Ya Ender 2 ben sevinmiştim. Hızlı olur destemiz diye. Bir baktım çalı var, buz golemi var. Ne yapayım? Çalı aldım yani atak kartı yok diye. Sonra ne var? Boss Haydut tabii ki destemizin yıldızı. 7 destansı süper Pekka aldık destemize. Atak yanından birazcık zayıf ama <laughs> umarım kazanma ihtimalimiz vardır. Çalıyla başlayalım madem. Şimdi atak yönünden zayıf dedim çünkü iki tane yarım atak kartı bir atak kartı etmiyor. Havanla çalı. Çalı da son zamanlarda zaten zorla böyle güçlü bir kart oldu yani. Bakın kaç vuruyor şimdi. Bakar mısın? Sanarsın mini Pekka. Pekka'yı bastım. Şimdi Prens'i yiyecek. 5 iksir yiyecek, yoluna devam edecek. Mükemmel takas. Bir de sıradan 5'te ne alsam diye düşündüm. Barbar mı alacaktım, minyon sürüsü mü alacaktım? Ben de minyon sürüsü tercih ettim. Çünkü barbarın görevini yapacak bir şeye ihtiyacım yok. Yani Pekka zaten var. Barbar ne yapacağım? Yıldırım basabiliriz. <laughs> Çünkü diğer bütün kartlarımız çok garip duruyor şu an. Pahalı ve garip. Elektromuz hazır. Eğer böyle cehennem ejderi falan basmak istiyorsa. Ne atacak Pekka'ya? Bayağı bekledi ha. İyi oynuyor aslında, fark ettim yani. Birazcık böyle bekledi. Güvenli yere geldiğinde çeteyi bastı. En ucuz yol elektro büyücü. Güzel. Diğer kartlar çok pahalı olduğu için. Boss Haydut. Boss Haydut normal Haydut'u kesiyor şu anda. Haydi bakalım. Gerekirse özellik basarız. Ne atacak? Yuh, Mega Şövalye mi? Keşke Pekka'mız elimizde olsaydı. Minyon sürüsü basacağım mecburen. Umarım okları yoktur. Yok artık. <laughs> Ya günümüzde herkeste oklar var. Kuleyi vermeyelim yeter ki. İnanmıyorum. Minyon sürüsü bu yüzden aslında çok güzel bir kart değil. Ki zaten minyon sürüsü ustalık ister bu arada. Böyle sanki kolsuz kartıymış gibi gözüküyor ama aslında en en kullanması zor kartlar arasına girer mi? Belki de ilk 10'a, ilk 5'e bile girebilir. Pekka yetişmiyor. Ayva yedik. Arkadaşlar yok yani, bir şey yapamıyorsun ki. Kule takası yapmak istiyorum ama arkadan çıkmak bana çok daha mantıklı geliyor şu anda. Mesela Pekka arkası Boss Haydut'u neyle kesebilir ki? Hangi kart mesela kesebilir? Mega Şövalye mi atacaksın? Mega Şövalye'yi 5 saniyede yok ederler yani. O kadar söyleyeyim. Tersten baskı yapıyorum bir yandan daha. Pekka arkası Boss Haydut. Minyon sürüsüne girişmiyorum. Oklar basıyor zaten. Şöyle yıldırım. Yok yok, iksiri kalmadı zaten Mega Şövalye attığı için. Savunamayacağız ki bunu. Zaman kazanmaya çalışıyorum. Haydi Pekka, yetiş Pekka.
Hayır. Ah be. Bir mağlubiyetimiz gitti. Bir daha kaybedersek eğleneceğiz turnuvadan. Tekrar dedim. Efsanevi 6, şampiyon 4, Ender 1, sıradan 6, destansı 5, efsanevi 2, sıradan 7, destansı 3. Ya lütfen bana şu efsanevi 6'yı deme bak. Kıvılcım dışında hiçbir şeyi temsil etmiyor. O yüzden onu almak zorunda kalıyorum. Sonra Ender 1 bir tek iyileştirici ruhunu temsil ediyor. Bunları almak zorundaydık. Onun dışında sevindiğim yanları da var. Tabii elektrojler evrimi artı kasırga kombosu var. Atak kartımız var. Onun dışında güçlü kartlar da var yanında. O yüzden çok da mutsuz değilim. Çok mutlu da değilim. <laughs> Şu an nötrüm. Kaybetme hakkımız kalmadı. Hayda, yine fıçı geldi. Umarım bu adam da roketsiz versiyon oynuyordur. İskelet kralım hazır. Prenses basacak tabii ki de. Sonraki hamlesi %80 diyeyim hadi oranı. <laughs> Salladım şu anda. Hayret, bu ne? Bombacı fıçı mı olur ya? Neyse ben bekliyorum. 2x'e sonuçta <laughs> görmezden geleceğim. Tamam, şimdi İskelet Kral. En azından prensesi varmış yani. Tamamen fıçıdan sapmamış adam. Bu ne böyle? Şöyle idareten kasırga atalım madem zaman kazanmak için. Ben böyle bir fıçı destesi görmemiştim daha önce. İskelet Kral'ın özelliği fullendi artık. O kadar böyle kartları yığdı ki. Onlara tomruk gider ya. Umarım kıpırdamazlar bu arada. Tamam, güzel. Yalnız şimdi tomruğu çıkarttık da adam fıçı attığında ne yapacağız? <laughs> Yok, hiçbir şey yok. İksirlere bakar mısınız? Yok, görmezden geleceğim. 5 iksir, 6 iksir, 6 iksir, 7 iksir. Yani yapay zeka bize nasıl bir şey verdi de bu denk geldi bilmiyorum. Neyse arkadan çıkalım bari. Hani fıçıyı görmezden geldik ya, karımız var. Bak ben o prensesi ne yapayım? Belki diyeceksiniz kasırga at. <laughs> Yani kasırga atsam atağa güzel çıkamayacağız. Neyse elektrojler basmak en mantıklısı. Elektrojler kasırgayla her şeyi temizleyebiliriz. Bir şey de atarsa kasırga atacağım. Bombacıya değmez şimdi. Tamam, burada atılır. Süpür hepsini. İşte ben bu karta güvenirim. Ama yetmeyecek ki. Elektrojler hasar vuran bir kart değil. Destekleyen bir kart. O yüzden yetersiz kaldı. Şöyle tomruk. Dart ölürse çok mutlu olurum. Evet. İskelet Kral. Tekrar aynı paradoksa girdik. Baksanıza. Elimizdeki kartların hepsi çok pahalı. Ya herhalde video boyunca bundan da daha kötüsü olamaz diye düşünüyorum, değil mi? Ki muhtemelen bizi bulur ya. <laughs> Bu maçı kaybedemeyiz. Öyle bir şansımız yok. Sakın. Aslında şunu fark ettim. Rakipte hasar vuran bir kart yok. Mesela köprüden kraliyet devi bassaydık. Şu an basamıyorum. Elektrojler önden gider diye. O zaman bayağı vururduk. Haydi bakalım. Evrim elektrojler de elimize gelsin. Şöyle büyük bir atakla tek de bitirelim istiyorum. Biz de evrimi muhafızlar basmak zorundayız. Sağ tarafa iskelet kral. Onun canını dolduruyorum.
Kıvılcım ölme. Kara Prens alan vuracak galiba. Yok, güzel. Özelliği basıp kasırgayla bombacıyı öldürelim. Kraliyet devini her türlü köprüden basacağım. Kartlarını yığar diye hiç korkmuyorum çünkü elektrojel evrimi o kadar güçlü ki hani hepsini süpürecek. <laughs> O nasıl fıçı ya? Eyvah diyor bir de. Tam 1001 canımız var yani. <laughs> Pek iyi bir durumda değiliz ama şu an öndeyiz. Evet, aman dikkat, hasar yemeden savunmamız lazım bundan sonra. Muhafızlar önden. Köprüden kraliyet devi bastığımız anda kazanacağız muhtemelen. Durduracak hiçbir kart yok destesinde dediğim gibi. Özelliği basalım, birazcık tanklasın kraliyet devini. Hadi kraliyet devi, işte bu. Ya şu desteği kazandık ya, ben daha ne diyeyim. Bravo, çok güzel gidiyoruz. Bak geçen sefer çok pahalı bir şey verdin, bu sefer düzgün bir şey ver. Sıradan bir ender altı falan filan. Efsanevi 7. Şampiyon 5, efsanevi 5, destansı 8. O ne öyle? Yani başta şaşırmıştım ama efsanevi 7 mesela mega şövalyeymiş meğersem. Destansı 8 bir tek golem var. <laughs> Mecburuz bunu almaya. Onun dışında şampiyon 5, kraliçe mükemmel, en iyi şampiyon olabilir mi? Yok. Boss Haydut var tabi ondan sonra. İskeletler var, öfke var, deste hızı, daha ne isteyebiliriz yani. Mega şövalye evrimini alalım. Şu an bu desteği kaybedersek ağlarım. Gerçekten ağlarım yani videoda. Ucuz kartlarımızla hemen toplayıcıyı döndürelim. <laughs> Hemen de döndü zaten. Tabi duvar yıkıcılar üzerimize gelirken <laughs> görmezden gelemeyiz. İksirimiz dolduğunda birazdan basarız. Ama şu okçular varken hani önüne bir anda bir şey atabilir. O yüzden toplayıcıyı henüz atmak istemiyorum. Okçular ölsün önce. Hatırlayanlar vardır belki, benim de aklıma geldi çünkü. Her iksirin en iyi kartıyla oynadığım videolarında buna benzer deste çıkıyor her zaman. Tamam, şimdi basabiliriz. Adam ne oynuyor? Çok garip bir destesi var. Evet tamam, zehri varmış. Zehir golemin arkasını öldürmede bayağı önemli bir kart. O yüzden dikkatli oynayalım. Hatta iki taraflı bile oynayabiliriz. Şimdi golemi basıyorum çünkü toplayıcımıza zehir attığı anda 1-2 iksir kâra geçiyoruz. Hatta tam 2'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Evet şimdi Mega'yı var ya bir zıplatırız, kalkanı kırar. Bir daha bir vurur, halleder orayı. Şöyle uzaktan basıyorum zıplasın diye. Umarım dördüne birden zıplar bu arada. Oo, yeni Goblin kulübesi. Anka'ya mecburen kraliçe atacağız. Bu ya ne ara öldü ya? Haydi Mega sana kaldık. Şöyle kalabalığa öfke aniden zıpla. Aferin. Oy <laughs> son anda vurdu. Bastım özelliği, madenci gitsin.
Tamam, güzel baskı yaptı. Vuramasak da üzülmüyoruz asla. Neden? Çünkü toplayıcı atıp iksir öndeliğimizi devam ettireceğiz ve tekrar golem atacağız. Adam şu an bir döngünün içinde. Eğer kâra geçseydi savunmada o zaman biz düşünebilirdik ama biz şu an bir şey düşünmüyoruz. Toplayıcı atıyoruz. Adam bir daha zehir basıyor, bir daha golem basıyoruz. Ya bunun içinden çıkması çok zor. Aynen öyle. Güzel. Savunurken bizden daha az iksir kullanması gerekiyor. Bunu yapması da neredeyse imkansız. Tekrar golem geldi. Toplayıcıdan da iksir kazanacağız bir daha. Evrim iskeletler, bir iksire madenciyi öldürdük. Makineyi basalım golemin arkasına. İlk roketi var ya, Anka'ya bir atsın zaten Anka'nın canı bitecek bayağı bir. Kraliçe tamamlayacak onu. Golemin arkasına evrimli mega şövalye atacağım. Kraliçemiz ölmesin diye özelliği bastım. Süper. Mızraklılar çok birikti, o yüzden öfkeyi bastım. Defansı yarmaya başladık şu anda. Aa, harbi yardık defansı. O defansla uğraşırken biz bir tane daha golem basalım. Bunun içinden çıkması imkansız. Adam şu an hani sonsuz bir döngünün içine girdi. Bastım bir daha özelliği. Kraliçenin bu ikinci özelliği. Ve bayağı güzel vurduk. İksir yok ki. Bitti yani adam şu anda. Biz golem arkası, goblin makinesi arkası mega şövalye yapıyoruz. Adamın sağda doğru dürüst kartı yok. Okları basacağım. Hem kulübeye hem okçulara. Belki vurmazlar diye öfke bastım. Anlamadım ben. Bizim kartları nasıl savundu? Hayret. Neyse. Atak tazeliyoruz. Ve geride miyiz? Gerideyiz. Ama çok yakın. Eğer sol tarafı mega evrimiyle kapatırsak oradan saldıramaz. Gerçekten hala aklım almıyor. Biz nasıl geride olabiliriz yani? Çok ilginç. Hemen kraliçeyle destekleyelim. Muhafızlar basacak çünkü. Kraliçe süpürebildiği kadar süpürsün. Goblin makinesi basacağım çünkü golemitlerin de canı çok fazla. Şöyle öfke mükemmel. Oklar da süper. Adam harbi savunuyor. Defansı kuvvetli çünkü. Anka var. Zehir var. Bir kere kulübe de aslında iyi bir kart şu anda. Evet. Önce Mega Şövalye saldıramasın diye. Sonra golem atıyorum. Bu böyle kendini garantiye alma taktiğidir. Direkt golem bassam saldırır çünkü. Kraliçe özelliği. Genelde kraliçelerin özelliğini iki defa basıyoruz bu maçta. Şöyle. Oklar mükemmel. Haydi denemeler. Bir yerde kopacak. Mükemmel öfke. Evrim iskeletler.
Mükemmel mega. Ve galiba yakalandı. Niye biliyor musunuz? Çünkü savunmaya iksirini vermedi. Orada atak yapmaya çalıştı. Evet, buradan kurtulması imkansız. Evet, harbi zor maçtı. Ama güzeldi. Bence biz antiydik ama her şeye rağmen. Bak buraya kadar güzel deste verdin bazen. <laughs> Bazen. Onun dışında güzel kazandığımız maçlar da oldu ama bundan sonra kaybetme şansımız direkt yok yani. Yok. 6 saniye düşünmüş. Sıradan 2 Ender 3. Yani ucuz kartlar da var, pahalılar da var. Yani böyle bir deste yaptım arkadaşlar yapa yapa. Ne yapayım? Bir de şey yaptım özellikle bakın. Ründevi yaramaz dart. Hani hızlı vuran, en hızlı vuran kartları aldım. Bir de Ründevi aldım. Çünkü destansı 4 demiş. Ya bu vardı. Değişik bir şey yapayım dedim ya. Umarım bu yüzden kaybetmeyiz arkadaşlar. Evet, evrim olarak da tabii ki evrimi muhafızlar, evrimi dart. En sağlam evrimleri aldık. Al işte. Ya biz bir de bununla mı uğraşacağız? Eyvah eyvah. Biz var ya yandık. Hadi yaramazın önüne Ründevi atayım. Hadi bir de dart atayım. Bonus vuruşlarla belki keserler yani. Belki. Bravo. Yok. Nerede bizim kartlarımız, attıklarımız? Yok. Aman diyeyim, buradan vermeyelim maçı. Daha maçın başındayız. Lütfen artık birisi şu kartı öldürebilir mi? Özellik basalım bari. Şu cadıyı öldürelim. Arkadaşlar bakın. Hah, ilk özellik basmışız. Adam maça boss haydutla başladı. Benim bütün kartlarımı kesip kulenin yarısını aldı. Yarısından da fazlasını. Keşke orada aksiyona girmeseydik. Hani keşke direkt muhafızları bassaydım. Ben gittim orada işte Ründevi yaramaz. Ama ben de bilemezdim yani. Ne kadar çok oyunda tecrübeli de olsak bilemiyoruz. Ründevi güvenmek istedim yani. <laughs> Bilmiyorum. Kart atmasını bekliyorum. Kıvılcımı rakip kart attıktan sonra atarsanız çok karlı olursunuz arkadaşlar. Asıl sıkıntı uçan makine atacağını biliyorum. Uçan makineye bir şey yapamıyoruz çünkü dart attığımda oklar basıyor. Yıldırım bassam çok pahalı. Bırakalım ya, Kıvılcım öldürsün. Yani bazen kaybetmeyi kabullenmek lazım. Tabii kulemize vurmasın. Zaten 1244 canımız kalmış. Yaramaz güzelce süpürür onları. Köprüden ründevi basacağım ya. Başka şansımız yok. En azından profesöre bonus sağlasın yani. Profesör de bonusunu güzel vurur. Özelliği basalım, mızraklar ölsün. Balıkçıya bonuslu vur. Aha vurdu. Kuleye de bonuslu vuracak. Uçan makine zehri vereceğim. En korktuğumuz kart. Şaka maka iyi ki köprüden rünevini basmışız ya. Basmasaydık şu an maç baya baya kötüydü. Şimdi arkadan kıvılcım basalım madem o yönü kapatmaya çalışıyorum muhafızlar basarsa diye. Biz de muhafızlar basalım madem, sol taraftan da bayağı hasar yemişiz. Kıvılcımın önüne ründevi tabii ki de. Şu kıvılcımı keşke bana vermeseydi bu videoda ama yapacak bir şey yok.
Güzel. Boss Haydut'a vur Kıvılcım. Köprüden evrimi muhafızlar basalım. Nasıl becerdik biz iki tane muhafızlar döndürmeyi bilmiyorum. Az önce atmıştık. Köprüden Goblinstein basacağım. Her türlü kuleye gider. Yarı atak kartı olduğu için hadi. Hadi yaparız. Bu maçı da yeneriz. Ve evet, özelliği bastığımız anda kazandık. Arkadaşlar gerçekten bu maçı kazanmayı beklemiyordum. Evet, final maçına çıkıyoruz şu anda. Bazen gerçekten böyle ana karakter olduğumuzu falan düşünüyorum yani. Çok saçma maçlar yeniyoruz. Bakıyorum şöyle bir kaba taslak. Evet, yine böyle çok belli kartlar vermiş. Yani almak zorunda olduğumuz kartlar. Normalde bir şeyi zorla yapmak hoş bir şey değildir ama ben zorla şu anda Boss Haydut oynuyorum. Böyle bir zorakiliği severim yani. <laughs> O yüzden de dev aldım desteğe, işte öfke falan var. Muhafız evrimi var destemizde. Oduncu evrimi var. Yani tam bir meta destesi gibi böyle. Birisi bana şu an bizim kullandığımız desteği gösterse, dese ki destem nasıl diye. Güzelmiş derim. Yani challenge mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu ne falan hiç demem yani. Oduncu bırakalım evrim dönsün diye. Evrimi kartları atmak normalden daha sağlıklı. Canını doldurdum bir yandan daha. Ya belli sayılara takıyor bazen yapay zeka. Mesela sürekli Goblin makinesi oynadık bu videoda. İyileştirici ruh oynadık. Dev basmayacağım ya. Şimdi saldırma ihtimali var. Evet, bundan bahsediyorum. Bir yandan da ben evrimi muhafızları çevirmek istiyorum. Hani böyle evrimler elimize bir anda gelsin istiyorum. Madenci bekliyorum. Muhafızlar hazır. Evet, atacak konumu bekledim bir anda ama neyse. Şimdi hem defans hem atak yapıyorlar. Adamın destesi ne kadar hızlı ya. Baksanıza. Duvar yıkıcı, mızraklı. Hani binada bile en ucuz binayı almış. Aha, bir tane muhafız vurdu. O bir tane muhafızın aradan kaçması çok sinir bozucu karşı taraf için. Saldıracağını biliyorum diye bastığımız için, evet. Durmayacak. Bir daha saldırmaya devam edecek. Bunun sonrası var ama. Bizim dev arkası desteklerimiz çok kuvvetli. Görmezden geliyorum ya. Bazen vurmak için hasar yemek gerekiyor böyle ağır destelerde. Haydi boss haydut. Oduncu basacağım çünkü Valkür basacağı için Valkür'ün bayağı üzerine gitmeye çalışıyorum şu anda. İyileştirici ruhu bir de. Mükemmel. Oha, öfkelendi bir de. Hadi boss haydut, rakipteyken bizim burnumuzdan getiriyordun. Zıpla artık. Özelliği bastım. <laughs> Evet. Görünmez oldu ama <laughs> ebediyete doğru görünmez oldu. Güzel güzel. İlk atak için bence yeterliydi yani bu yaptığımız atak. Hem 2x'teyken var ya, sağlı sollu bir saldıracağız. Adam ironi mi yapıyor anlamıyorum şu anda. Bravo falan diyor. Genelde ironik kullanıyor emojiler biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle öfkeye. Öfke tamamen yetiyor. Şimdi muhafızları bir böleceğiz. Bir de şarjlanacaklar.
Oy, 5 iksir birden yiyor şu an muhafızlar. Bence maç burada bitti ki. İstediği kadar iyi oynasın. Baksanıza. Yakın menzilden inanılmaz yükleniyorum şu anda. Evrimi Valkyrie'yi yeriz biz orada. Öfke de mükemmel ve bitti bu maç. Kazandık. Arkadaşlar deste mükemmel. Yani ben çok bir şey yapmadım. Devin arkasına boss haydut falan bastım. Valkyrie'nin üzerine oynadım falan. Evet, bence çok keyifli videoydu. Böyle yapay zeka ile olan videoları ben çok seviyorum arkadaşlar. O zaman her gün 17 görüşmek üzere. Adam maçı bıraktı zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.